Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz müthiş ve eğlenceli bir oyun öğreteceğiz. Bunun için gerekli malzemeler on iki tane yumurta, bunlardan sekizi haşlanmış olacak, dört tanesi çiğ bırakılacak. Bu oyunun adı yumurta ruleti. Hazır mısın Melih?
Hazırım. Önce istiyorsan bir kuralları anlatalım.
Tamam. Oyunun kuralları: buradan yumurta seçiyoruz. Bir tane yumurta alıp alnımıza vuruyoruz. Eğer haşlanmış yumurtaya gelirsek puan yazmıyor. Eğer çiğ yumurtaya gelirsek bir eksi puan alıyoruz ve daha çok eksi alan oyunu kaybediyor. Yumurtalara el sürmek yasak. Gözümüzle seçiyoruz. Elimizle ilk dokunduğumuz yumurtayı almak zorundayız. Kafamıza vurmak zorundayız. Hazır mıyız?
Vallahi hazırız. Ama öncelikle işte kim başlayacağı için bir e, taş kağıt makas oynayalım diyorum.
Tamam.
Tamam.
Ben misafirsin. Önce sana bırakmak isterdim ama.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin ama burada sonuçta eşitlik konuşsun bence. E, taş kağıt makas oynayalım.
Tamam. Taş kağıt makas oynayalım.
Şöyle bir iki üç yapacağız.
bir, iki, üç.
bir iki üç.
bir, iki, üç.
bir iki üç. Aa! E, buyurun.
Bana kaldı. Evet.
Seç bir tane hadi.
Seçeceğim tamam ya. Ben o, bunu seçiyorum. Ah!
Güzelmiş. Çok tebrik ederim seni.
Seninki de pişmiştir ya. Şimdi arkadaşlar ben alın dedim, alnımıza vurduk ama sizin daha net görüntü alabilmeniz, daha net görebilmeniz için diyorum ki ben biraz daha böyle şakamıza doğru, tepeye doğru vuralım.
Kabul.
Daha güzel görünür.
Kabul eyvallah. Tamam.
Şimdi sıra bende değil mi?
Sen de.
Evet. Acaba hangisi doludur bunları? Ben bunu seçtim, vuruyorum. Evet, bu da pişmiş çıktı.
Yavaş yavaş gidiyoruz öyle. Bakalım.
Yaşasın!
Aa! Müthiş kokuyor ama. Müthiş.
Ay vuramayacağım.
Şu an eksi bir oldum galiba.
Dur. <laughs> Evet.
Darısı başına Cem'cim, darısı başına, müthiş.
Melih eksi bir puan aldı arkadaşlar. Şimdi sıra bende.
Taze köy yumurtası galiba. İnanılmaz bir.
Evet, güzel kokuyor ama.
İster misin biraz?
Hayır, teşekkür ederim. Bana da şimdi belki gelebilir. Ben de şu köşeyi almak istiyorum.
İnşallah.
Evet.
Hadi be. Hadi. Adam ne şanslı adam ya.
Dur.
<laughs> Pardon, sana biraz yumurta da anlattım da. Evet.
Ya uzakta yap azıcık. <laughs> Ah, pişmiş çıktı.
Heh, pişmiş çıktı, evet.
Şu anda bir üç tane daha çiğ yumurtamız var arkadaşlar. Burada da toplam altı, altı tane yumurtamız kalmış. Bunların üçü, yani yüzde elli şansımız var. Hmm, ben bunu seçiyorum.
Darısı başına artık, hadi Cem ya. Bir tane artık ye kafana.
Hadi arkadaşlar, bana şans dileyin.
Şans. Ya ne şanslı adam ya. Ne şanslı adam ya. Hayret bir şey.
Evet.
Kesin yine ben yiyeceğim. Ben hissettim bunu. Yemin ederim buramda hissettim ben.
Dördü de sana gelecek kardeşim.
<clears throat>
Hadi. Evet. Pişmiş mi?
Pişmiş abi.
Pişmiş ya.
Bayağı pişmiş.
Evet. üç tane pardon. üç tane çiğ, bir tane pişmiş var arada.
Hayır hayır.
Bakalım.
Her türlü yiyeceksin kafana bir tane. Onu anladın yani şu an.
Bir tane kesin yiyeceğim de. Bari yarışmayı ben kazanayım. Şunu seçiyorum ben. Evet.
Abi tamam da ya bu, ben de ceza aldım bundan. Baksana ben de ceza aldım. Mikrofona falan geldi bütün ya. Ya bu ayıp ama yaptın Cem.
Çok da
Ben sana böyle yapmadım. Baksana şuraya.
çok da fena çaktık ama ya, bakar mısın? <laughs> Evet hadi buyurun lütfen, sıra sizde.
İnşallah bu bari iki tane sen yersin inşallah da. Şu an kaç tane kaldı? Bir tane kaldı mı şu an?
İki tane kaldı.
İki tane kaldı.
İki tane çiğ, bir tane pişmiş yumurta var. Onu da sen aldın galiba, ben öyle hissediyorum.
Hay.
<laughs>
Sen gözlüklerini çıkarmışsın bakayım tipine. Müthiş.
Evet. Son pişmiş olanı ben almak istiyorum arkadaşlar. Bunu alıyorum. Ah be.
E ne oldu şimdi abi?
<laughs> iki iki oldu, berabere bitti.
E, berabere bitti. Bu da o zaman zaten şey e, pişmiş zaten bu.
Pişmiş. Çak kafaya gitsin. Şu anda maçımız tamamlandı. Berabere bittiği için biz bir pişmiş bir pişmemiş yumurta daha istiyoruz. Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? Evet, rica ediyorum, getirebilir miyiz?
Centilmenlik kazansa olmazdı yani, değil mi?
Evet, dokunmayalım. Dokunmadan alacağız. Şimdi bir taş makas kağıt daha yapıyoruz bunun için.
Yok öyle bir şey abi. Sıra sende. En son sende bitti. Sen yapacaksın işte. Taş kağıt makas yok işte.
Nasıl ya?
En son sende kaldı. Ta Aynen.
Ha, ben seçeceğim, çakacağım şimdi. Emin miyiz abi bunların birinin pişmiş olduğunu eminiz değil mi?
Eminiz.
Tamam.
Eminiz. Reji öyle diyor.
Ben bunu seçiyorum.
Çok düşündüm be.
Bunu seçiyorum.
Hayır! Hayır! Ya bir de bile bile yapmak çok kötü ya. Bile bile, bile lades.
<laughs>
Şöyle kafamı geri atayım bak şöyle. Hmm.
At vurdur onları. <laughs> Ay. Evet, bu maçı ben kazandım. üç iki ben kazandım <laughs> arkadaşlar. Görüyorsunuz önümüzde pamuk dolu bir kase var. Bir de boş kase var. Bu pamukları biz önceden böyle yuvarladık. Top haline getirdik.
Yuvarladık aynen.
Şimdi arkadaşlar yarışmamız şöyle. Gözlerimizi bununla bağlayacağız. Kesinlikle hiçbir şey görmememiz gerekiyor. Gözlerimizi bağlayacağız. Daha sonra gözlerimiz bağlıyken bu boş kaseyi kafamızın üzerine koyacağız. Ve buradan şu şekilde pamuk alıp bu kasenin içine at- atacağız. Önemli olan burada kaç tane pamuk koyduğumuz değil.
Bir dakika süremiz var. Bir dakika sonunda bu kaseye kaç pamuk koyduğumuzu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir tahmin yapıyoruz. üç tane koydum, beş tane.
Doğru.
Önemli olan yani fazla pamuk koymak değil, pamuk sayısını bilmek.
Doğru bilmek.
Değil mi? Başka?
Aynen, kesinlikle. Kim tahmine daha yakınsa o kazanmış olacak.
O zaman hazırsan ben bir Melih'i bağlayayım.
Şöyle sen benim bir e, gözlerimi bağla.
Şöyle güzelce gözlerini.
Yok, şu an bayağı körüm abi.
Evet.
Hiç, hiçbir şey gördüğüm yok.
Evet Melih'cim, şimdi kaseyi al.
Tamam.
Evet, kafana koy. Şu kaşığı da sana vereyim ben. Bak pamuk da şöyle şurada, bak pamuklar burada.
Tamam bir dakika dur bakayım. Bir anlayayım nerede olduğunu.
Hah, orada pamuklar da orada.
Ha, şuradan şuraya kadar. Tamam.
Hazırsan bir dakikanı başlatıyorum. Pamukları ellemek de yok yani, kafanın içinde kaç tane koyduğuna bakmak için öyle bir şansın yok.
Yok. Tamam.
Hazırsan başlıyorum.
Baş.
üç, iki, bir, başla. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Melih pamukları <laughs> koymaya başladı.
Oğlum doğru yerdeyim bari onu söyle.
Evet, doğru yerdesin abi, devam et. Şöyle dağılanları hatta ben topluyorum bile yani bak.
Ben de yaparım sana aynısını. Babalığı yaparım sana ben de. Kaç? beş altı tane olmuştur acaba herhalde.
Allah, ben şu anda hiç bilmiyorum, ben de saymadım çünkü. kırk saniye oldu arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun ya? Burada çok var.
Evet, dur dur ben onları tabağa koyuyorum. Sen tabağa gel, bak tabak burada. Oo.
Çok aldın mı?
<laughs> Ay doldu. Evet, şu anda süremiz bitti. <laughs>
Ellemeden. Valla bana
Ben bir bakayım.
beş tane olmamıştır herhalde. Ben ee, dört tane diyorum.
Evet, açabilirsin gözlerini.
Cemciğim.
Sayıyoruz. bir, iki, üç ve
Yes be. Vallahi helal olsun bana.
dört.
dört.
Dördüncü de yere düştü. Evet.
Bakalım sen kaç yapacaksın?
Melih dört tane pamuk koyabildi ve dört tane koyduğunu bildi. Bence büyük başarıydı. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Bakalım.
Bakalım ben neler yapacağım.
Aynı performansı gösterebileceğim bakalım.
Şimdi sen beni bağla. Ben gözlüklerimi çıkarayım önce.
Abi dur gözlerim bir... Hazır mısın?
Evet, say üçten geri öyle zart diye başlatma. Lütfen.
üç, iki, bir, başla.
Attım mı hiç ya?
Hmm, çok iyi gidiyor.
Hiç atabildim mi acaba?
Bilmiyorum valla. iki üç tane beraber attım valla. Vallahi demeyeyim, çarpılacağım sana. Ben çıkanları tekrar koyuyorum. Sence kaç olmuştur?
Bence daha sıfır ya. <laughs> Hiç koyabilmişim gibi hissetmiyorum.
Bayağı anlaşılmıyor değil mi? Pardon.
Bayağı pamuk hafif olduğu için ben buradan alamıyorum galiba hiç. O sorun var.
Evet, son on saniye. Ve bitti. Dur bakalım. Sence kaç tane atmışsındır? Hiç elini koyma oraya.
Al, bilmiyorum, sana bırakıyorum işte. Al bakayım. Şu anda hiçbir <laughs> fikrim yok biliyor musun?
Tamam. Sence kaç tane?
iki üç tane falan atmış olabilirim ya.
Tamam. iki mi üç mü?
iki diyorum ya.
iki diyorsun.
Evet.
Tamam. Açalım gözlerini. <laughs> Evet arkadaşlar, Cem bayağı doldurmuş.
Iıı, bayağı doldurmuşum ben orayı.
Tam tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Tüh ya, hiç güvenemedim kendime.
Evet arkadaşlar, Cem tam tamına on iki tane doldurmuş. Hani bu şey olsaydı kaç tane, yani en fazla doldurma yarışması olsa bayağı kazanacaktı ama ne yazık ki on ikiye iki, iki mi dedin sen?
Evet, en fazla bayağı farklı yenecektim ama. <laughs> iki dedim.
on ikiye iki dediğin için e, ne yazık ki pek başarılı olamadın. O yüzden ben kazandım.
Arkadaşlar çok enteresan. Pamuk çok hafif olduğu için kaşığın üzerinde duruyor mu durmuyor mu onu anlayamıyorsunuz.
Hiç anlamıyorsun.
Ben bayağı hiç atamadım falan zannediyorum.
Tipe bak.
<laughs> Görüyorsunuz önümüzde çiğ köfte, dürüm ekmeği, limon ve soslar var. Arkamızda da Tamer ve Okaner var. Şu anda bir takımız arkadaşlar. Ben Tamer'le bir takımım. Tamer'i zaten tanıyorsunuz. Kendisi Oyun Delisi adlı kanalımızın yöneticisi. O kanalı yönetiyor. Okaner'i de biliyorsunuz zaten, kamera arkasından tanıyorsunuz. Okaner'le Melih, benle Tamer bir takımız. Tamer ve Okaner gözlerini kapatacaklar. Görüyorsunuz ya, ikisinin de kafasında bağlar var. Gözlerini kapatacaklar ve ben ellerim aşağıda, Tamer'in elleri ve Okaner'in elleri önde. Gözleri kapalı bir şekilde burada bir dürüm saracaklar ve bize yedirecekler. Yalnız bazı kurallar var tabii ki. En az üç tane köfte koymaları gerekiyor dürümün içine. Soslamaları ve limonlamaları gerekiyor bu dürümü bize yedirmeden önce. Bakalım nasıl olacak, kim daha hızlı yapacak. Hemen başlayalım mı Melih?
Tabii ki e, yok aslında.
Eklemek istediğim bir şey yoksa.
Hangi takım daha erken bitirirse dürüm yemeği o kazanmış olacak.
Aynen öyle.
Bakalım e, ne olacak.
Hadi başlayalım o zaman.
Önce bir gözleri kapatalım.
Evet, önce gözleri kapatalım. Bakayım kapatmış mı? Evet, kapanmış, şu anda görmüyor.
Tamam.
Eminiz. Evet, o kadar da kapatmış. Şimdi benim de ellerim aşağıda. Hazırsak sayıyorum.
Hazır mısın o kadar?
Başlıyor muyuz? Hazır mıyız?
Başlıyoruz. bir,
üç, iki, bir, başla abi.
Hadi abi dürümü aç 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 aç.
Dürümü aç aç. Önce dürümü aç. Önde önde. Heh, aç abi aç.
Ha şimdi abi bir, bir al koy.
Bir, evet güzel. Bir, güzel.
İki al koy.
İki, evet süper, onu da koy.
Üçü al koy. Koy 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 koy.
Koy abi, koy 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 koy. Bir tane daha.
Sos. Oğlum yeter yeter, üç tane yeter ya.
Bir tane
Tamam.
Son.
daha, tamam.
Sos. Sosu bandır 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 bandır.
Sosu al, sosu al, sosu. Biraz sağda, aynen.
Çok koydum be abi.
Boca et, boca et, boca et. Dök üstüne.
Oğlum diğer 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 sosu da koy.
Dök dök, tamam bitti, hepsini döktün.
Diğer
Bir sos
<laughs>
Ya yeter tamam.
yeter ya.
Limon koy limon koy limon koy.
Evet limon. Limon çok güzel.
İyice iyice diğer sos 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 sos.
Sık sık. Sık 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 sık.
Sos. Tamam abi şey yap şimdi, dürüm yap dürüm yap dürüm yap dürüm yap.
Bir tane. Tamam tamam, sen sar şimdi, sar abi, sar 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 sar.
Dürüm yap. Dürüm yap. <laughs> İğrenç.
Sar onu, sar. Sar çok güzel.
Evet.
Sar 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 sar. Ver ağzıma. Ver ver.
Oğlum.
Ye. Yesene.
Gözlüklerimi çıkarttın benim. Ay gözlüklerimi çıkarttın benim ya.
Ha. Bir dakika dur oğlum. Hmm.
Ah, su yok mu ya?
Dur dur. Hmm.
Tamam mı?
Hayır.
on
Nasıl gi-
Keşke bir sıvı falan olsaydı ya yanımızda, su falan.
sushi'yi düşün.
Hmm.
Yutulmuyor ya.
Gel gel. Hmm.
Aa bitti lan bu.
Hop. Hop. Düştü onlar, toparlamamız lazım abi.
Tamam yiyeyim ben ağzımı şimdi hocam.
Toparlamam lazım abi onları. O kadar az kaldı.
Bak bak ortada bir şey var ha.
Evet hadi yeneceğiz ya.
Yutamıyorum abi. Su niye getirmedik biz buraya?
Neler?
Hadi gel gel son.
Al bir lokma ya artık bunu göm. Evet ya.
Ben bıraktım abi, artık yandı baksana. Tep tep.
Nasıl bakayım? <laughs> Baksana diyorsun da. <laughs> Hadi hadi çabuk çabuk. <laughs> Son kaldı son hadi Cem.
Hadi bak son lokma artık. Al bunu bir, bir ağzının bir tarafına.
Abi son değil, orada çiğ köfte almamız gerekiyor. Hmm.
Nerede? Burada mı?
Bizim bizim değil, onlar çiğ köfte düşürdü.
Ha, e tamam. Hadi.
Ah, su lazım abi bana. Yutamıyorum ben şu anda bunları.
Yapacak bir şey yok.
Tep abi, tep ağzıma.
Bitirmen lazım o.
İşte bu ya.
Hmm.
Aç ah be.
Kazandık.
Hmm.
Ne oldu? Evet. İşte bu.
Bitti mi o?
İşte bu. Koca bir dürümü gömdük.
Daha çiğ köfte var orada bak. Biz kazandık arkadaşlar. Bitti bitti. Daha istemiyorum. Daha istemiyorum. Daha istemiyorum. Daha istemiyorum oğlum, istemiyorum.
Tamam dur ben içiyorum.
Ah.
Oldu mu?
Oldu.
Artık gözlerimizi açabiliyor muyuz?
Ağızdakiler bitsin ya.
Tamam.
Tamam.
Ben daha önce bitirdim. Biz daha önce bitirdik. Ağzında hala çiğniyor.
Haklı.
Böyle bir şey söz konusu mu ya?
Haklı.
Evet arkadaşlar, son saniyede yine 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 ben, biz, biz kazandık. Her zamanki gibi Melih'cim.
O kadar alkışlayalım mı arkadaşlarım?
Evet, açabilirsin abisi.
Bravo.
Dur ben açayım senin gözlerini.
<laughs> Ben de seni açayım.
Ellerin leş gibidir.
Açma abi.
Aynen öyle.
Bence çok iyi gitmiştik ya.
Abi iyi gittik de adam yedi, ne yapayım ya?
Oh pardon.
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu o hiçbir şey daha.
Ne oldu? Ne oldu?
Evet arkadaşlar, biz Tamer ve Cem ekibini gönülden tebrik ediyoruz.